Bugün hoş geldiniz. Telefonu açalım. Hı, tamam. Şimdi kulüpteki herkesin hesabını değerlendirmeye çalışacağım bu videoda. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir Killer Strike diyelim. Şimdi profiline bakacağız. Şöyle savaşçılarına girelim. Şimdi şu daveti bir reddedelim. Videodayız. Şimdi dokuz level karakteri var. Güzel. Bakın. Hesabı kupasına göre iyi gözüküyor. Kaç max karakteri var? üç, dört. Bayağı da bir karakter maxlamış. Güzel bir hesap. Bu arkadaşımızın hesabına bakalım. Bakın. iki, üç, dört, beş, altı tane max karakteri var. Yani iyi bir hesap. Level yani kupasına göre iyi bir hesap. Hemen Gamer sıfır üçün hesabına geldiğimizde şöyle bir savaşçılarına tıklayalım. iki tane max karakteri var. üç, üç tane max karakteri var. Yani kupasına göre biraz kötü bir hesap Gamer sıfır üçün hesabı. Ersin kardeşimizin hesabına bakalım. Bir tane max karakteri var. iki. Ersin'in hesabında kupasına göre level'lar çok düşük. Yani orta. Çok iyi değil. Crow arkadaşımızınkine bakalım. Max karakteri yok. Maalesef çok kötü bir hesap. Bu arkadaşımıza bakalım. O dört, beş, altı, yedi tane, sekiz tane karakter max. Mükemmel bir hesabı var bu kardeşimizin kupasına göre. Böyle birazcık atlayacağım. Bizi takip edenlerin şeylerine geçeceğim artık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane max karakteri var uçan ateş topunun. Çok iyi bir hesap. Hemen şöyle pro batına da bakalım. Bir tane on level var. on dokuz level'ları çoktu kardeşimin. Yani iyi. İyi bir hesap. Hemen şuradan biraz gidelim. Bu da arkadaşımın hesabı. üç tane karakteri maxlamış. İyi kupasına göre. Yani güzel.
Şöyle bir gözüme çarpan bir hesap var mı ona bakıyorum. Şöyle. Bu da o ikinci kardeşimiz vardı ya, Killer Strike. Onun yan hesabı. Bir tane karakter max. Çok iyi bir hesap değil. Şöyle gelelim. Şöyle bizi takip eden. Bir saniye. Bakıyorum. Heh, Leon'un hesabına bakalım. Bakın arkadaşlar. İki tane max'ı var. Üç tane max'ı var ama kupasına göre pek iyi olduğunu söyleyemem. Heh, evet, bu kardeşimiz de bizi takip ediyor. Bir tane max görüyorum. Bakın level'ları çok fena sayılmaz kupasına göre. İyi. İyi. Fena bir hesap değil. Bunu da geçelim. Şöyle geliyorum. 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 Hasan Cemil. Yorum da yapıyor bu kardeşimiz. on level bir tane var. Diğerleri altı level. Şu mister P'nin de leveline bakalım. iki level biraz kötüymüş. altı yedi falan. İdare eder. Ortalama bir hesap. Bu da taktik kral sanırım büyük ihtimalle. Hadi ünlü oldu. Bir tane max'ı var. Diğerleri yedi level altı level, güzel dengede tutmuş. Reki'yi yeni çıkartmış sanırım. İyi bir hesap. Güzel, kupasına göre çok iyi. Şöyle Ahmet'inkine de bakalım. Ahmet'te max karakter yok ama yedi level vardı. Yani çok iyi bir hesap değil. Ama o da iyi. İyi kasıyor yani. İyi oynuyor o yüzden. Şimdi son olarak da benim hesabıma girelim. Heh, bir dakika Yusuf'a girelim sonra benimkine. Onda da bir tane max var. Diğerleri o kadar iyi değil. Şimdi benim hesaba gelelim.
Benim kupam yirmi bin beş yüz kupa. Karakterleri iyi kasıyorum ama level'ları düşük. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bende de altı karakter max. Benim hesabım da çok iyi değil. altı level var. Yani en düşük. Bir de Jackie var işte üç level. Çok kötü bir hesap da değil, çok iyi bir hesap da değil. Ama karakterlerin puanı maxlanırsa sadece altın atacak. Hesap maxlanacak. Evet. Eğer yorumlara eğer yorumlara isminizi yazarsanız, size bakmadıysam yazarsanız gelecek bölüm size de bakacağım. İkincisini çekeceğim. on like'tan daha çok like atarsanız. Bay bay.